Dünya benim olsa yoktur kıymeti. Evveli, ahiri boştur bilesin. Kanaat ehlinin dünya serveti bir lokma, bir hırka aştır bilesin. Nedir bu sendeki dünyalık aşkı? Kendinin mi sandın sarayı köşkü? Bu alemde yurdun hiç duyma kuşku, dikerlerse iki taştır bilesin. İmtina et mazlum ahı almaktan. Hep uzak ol haksızlıktan çalmaktan, cimrilik yaparak hacı olmaktan, muhtaca dağıtmak hoştur bilesin. Terk etti bizleri haya ile ar. Onlarsız insanda ahlak ne arar? Amaç, hedef belli, kılınmış karar. Her şeyin sebebi baştır bilesin. Kötüye yanlışa yönün döndürme. Senin olmayana elini sürme. Hep adaplı davran, çemkirme, ürme. Ahlaksız bedenler leştir bilesin. Orhan böbürlenme, şımarma, azma, mütevazi dolan, kibirli gezme. Garibe yoldaş ol, hiç gönül üzme. Var varın bir damla yaştır bilesin. Şimdi bu da avcı yalanıyla alakalı bir tekerleme. Bir gün diyor biz haskın olduk, hüskün olduk, keçebaşının deli müskün olduk, benim oğlan olduk, ben oldum ava gittik. Vara vara vardık ki bitmemiş ağacın dibinde bir anasından doğmamış bir tavşan yatıyor. Bura haskın attı vuramadı, hüskün attı vuramadı, keçebaşının deli müskün attı o da vuramadı. Benim oğlan attı, yaraladı, ben attım vurdum. Tavşanı aldık, eve getirdik. Anam bir kazana koydu, haşlamaya başladı. Biz de bir odaya oturduk, sohbet ediyoruz. Anam hışımla kapıdan girdi. Sizin tavşan hortladı, kaçtı dedi. Haskın aradı bulamadı. Hüskün aradı bulamadı. Keçebaşının deli müskün aradı, o da bulamadı. Benim oğlan aradı, izini buldu, ben aradım buldum. Tavşanı aldık, evin önüne geldik. Bir de ne görelim? Evin önünde bir palan. Palanın ucunda bir kolan. Karınçaya binip de deveyi kucağına alan. Bu da mı yalan dedi.
Of efir efirden eser.
Yalnız mı kaldın da vay gelin yayla yolunda?